Son on sekiz yılda dindarlar için atılan demokratik adımları aktarmadan önce geçmişe şöyle bir bakalım. Osmanlı Devleti'nin kurulmasından yıkılışına kadar geçen zaman içinde devlet için, millet için atılan her adımın, çıkılan her seferin bir numaralı motivasyon kaynağı İslam dini iken Cumhuriyet Türkiye'sinin bir kesimi İslam'dan niye nefret ediyordu? Cumhuriyet'in kuruluşunda hem Osmanlı coğrafyasındaki hem de tüm dünyadaki Müslümanlar canıyla, kanıyla, malıyla, mülküyle destek verdiği halde kurulduktan sonra ne oldu? Neden itilip hor görüldüler? Yeni kurulan Cumhuriyet'in aşırı güvenlikçi, katı laik politikaları her kesime ama özellikle de dindarlara baskı olarak dönüyordu. Aslında tam bir uzlaşı sağlanmadan tepeden inen bazı zorunlu uygulamalar dindarların, alimlerin hayatlarına büyük bir baskı olarak dönmüştü. Batı'nın kılığı kıyafeti, medeni kanunu, alfabesi olduğu gibi alınmıştı. Kabul edemeyenlere İstiklal Mahkemeleri aracılığıyla dar ağacının yolu görünmüştü. Özellikle Doğu'da ve Anadolu'da vatan için can veren, vücudunun bir kısmını cephede bırakanlar için büyük bir hayal kırıklığı ve kırgınlık sebebiydi. Tüm medreseler, tekkeler, dergahlar kapatılmış, hilafet kaldırılmıştı. Sonra Müslümanları namaza davet eden ezanın dili değiştirildi. İstanbul Fethi'nin simgesi Ayasofya müzeye çevrildi. Üstelik halka seçimle kendilerine soluk aldıracak ikinci bir parti seçeneği verilmiyordu. Hani istibdat sona ermişti, hani özgürdük. Ancak devletten gelene her daim sabır gösteren halk yine sabretti. Ta ki Demokrat Parti ikinci parti olarak seçime girip usulünce seçim yapılana kadar. bin dokuz yüz ellide hükümet etme yetkisi verilen Demokrat Parti ezanı aslına döndürme kararı alarak halkın gönlüne bir kez daha taht kurdu. Demokrat Parti'nin ekonomi demokrasi adımlarına ancak on yıl sabretti junta zihniyeti. Pusuda bekliyordu. Ardından yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesi geldi. Bu darbelerin ilkiydi. Aslında bağlılıklarını bildirdikleri rejimi yıkmakta mahsur görmeyen ilk darbe. Ardından her on yılda bir yenisini denediler. Türk milleti adına Cumhuriyet'in kazanımlarını korumak, laik demokratik sisteme bağlılıklarını göstermek için Cumhuriyet rejimini birden çok kez yıktılar. Her darbenin ardından darbeyi yapan cuntacıları koruyan anayasalar yapıldı. Kendini Türkiye Cumhuriyeti'nin asıl sahibi sanan azınlığın her darbede doğrudan müdahalesi ya da desteği vardı. İlk darbe sonunda özenle kurulan anayasal kurumlar eliyle seçilmeden devleti yönetme gücü ellerindeydi. Vesayetin yılmaz bekçileri, Cumhuriyet değerlerinin garantörüydü onlar. Bir türlü seçecek ya da seçilecek olgunluğa ulaşmayacak cahil halkın vasileri. Her dönem Cumhuriyete ve demokrasiye en büyük düşman olarak dindarları işaretleyen vesayet sistemi. doksanlı yıllarda koalisyon ortağı olan muhafazakar bir parti vesayet sistemini alarma geçirdi. Öncelikle anayasada kılık kıyafet kanununda belirtilmemiş olsa da üniversitede başörtüsüyle eğitim gören kız öğrenciler hedefe konuldu. Başörtüsü Cumhuriyet her an yıkabilirdi. Vesayetin ana bileşenlerinden olan bazı üniversitelerin öğretim görevlileri de boş durmadılar. Başörtülü öğrenciler üniversite kapılarından içeri sokulmadı. İlk kayıtta başörtüsü olanlar ikna odalarında arındırma işlemlerine tabi tutuldu.
Bir yerlerde İsrail'in Filistin'e zulmü anıldığında tanklarla meydana çıkıldı. Bir de irticacı avlayan Batı Çalışma Grubu vardı. Subayların dizinde bozulan ütü izini takip ediyor, eşi başörtülü muvazzaflar tespit ediliyordu. Umre'ye, hacca giden ordu mensupları tek tek fişlenerek irtica ile mücadele başlığında ordudan ihraç ediliyordu. Bu sırada Doğu ve Güneydoğu'da P K K semiriyor, FETÖ orduya sızmaya devam ediyordu. yirmi sekiz Şubat kararları ile ülkenin canına okundu. Dindar öğrenciler, memurlar, iş adamları, hatta ortaokul öğrencileri fişlendi. Çoğunun eğitim hayatı sonlandı ve çoğu hapislerde çürüdü. İmam Hatip liselerinin önü kesilsin diye çıkarılan katsayı ucubesiyle hem İmam Hatip liselerinin hem de meslek liselerinin üzerinden tırpanla geçildi. Aynı zamanda bankaların içi boşaltıldı ve ülke ekonomisine milyarlarca dolar zarar verildi. yirmi sekiz Şubat'ın mimarlarından biri bin yıl sürecek demişti. O dönemin bir parti lideri de demokrasiye balans ayarı yapıldı diyordu verdiği röportajda. Ancak iki bin iki yılı Kasım ayında yapılan genel seçimler o bin yıllık hayali yıktı. Yeni hükümetin dindar başbakanı için her gün niyet okunuyordu medyada, vesayetin adamları tarafından. Niyet okumalar ve tahmin yürütmeler akıllara seza boyutlara varıyordu bazen. Her Allah'ın günü hükümetten seküler laik kesim için garanti isteniyordu. Onların yaşam tarzı kırmızı çizgiydi. Dindarların yaşam tarzına zerre saygı göstermeyenler hükümete hak, hukuk istikameti çiziyordu. Dönemin Cumhurbaşkanı mevcut hükümete hiç sıcak bakmıyordu, demokrasiye de. Hükümetin yasalaştırdığı her demokratik adım Cumhurbaşkanı tarafından veto ediliyor ya da Anayasa Mahkemesi'ne götürülüyordu. Görev süresi dolana kadar durum böyle devam etti. Cumhurbaşkanlığı seçimleri yaklaştığında bir gece yarısı e-muhtıra düştü. Genelkurmay Başkanlığı resmi internet sitesine yirmi yedi Nisan e-muhtırası. Sözde değil, özde laik bir Cumhurbaşkanı vurgusu ile seçilmiş hükümete parmak sallanıyordu. Ertesi gün Cumhuriyet tarihinde bir ilk yaşandı. Hükümet e-muhtıraya demokratik bir ülkede emrimiz altında olan bir kurum bunu talep edemez, bu haddi aşmaktır manasına gelen sert bir cevap verdi. Cumhurbaşkanı adayının eşinin başörtülü olma ihtimaline bile tahammül yoktu anlayacağınız. Zaten bir yıl sonra sözde Cumhuriyet değerlerine bağlılık için Cumhuriyet yürüyüşleri organize edildi. Ordu görevi pankartları altında boy gösterdi ülkenin akademisyenleri. Eğitim seviyesi sözde en yüksek kesimde ve junta ile yönetilmeyi talep ediyordu. Hükümetteki partiye kapatma davası açıldı. Kapatma davasının delilleri magazin sayfalarından, gazete kupürlerinden toplandı. Ama Anayasa Mahkemesi o davayı kabul etti.
Başörtüsü meselesinin çözümü için dört yüz on bir milletvekilinin onay verdiği düzenlemeye ertesi gün dört yüz on bir el kaosa kalktı manşeti attı vesayet medyası. Kapatma davasına deliller böyle oluşturuluyordu. Yalnızca katı laik vesayetçi kafa değil, görünüşte muhafazakar kesim de endişeleniyordu yapılan değişimlerden. Her demokratik adımın ardından gelen darbelerden, muhtıralardan korkuyordu insanlar. Bir seksen yıllık sindirilmiş olmanın da etkisi vardı elbette bu endişede. Üniversite giriş sınavlarında meslek liselerine uygulanan katsayı meselesi ilgili kanunda değişiklik yapılarak aşıldı ancak iki bin dokuz yılında. yirmi sekiz Şubat döneminde İmam Hatiplerin önünü kesmek için uygulamaya konulan katsayı meselesi meslek liselerinin tamamına devam eden bir ayrımcılıktı. Hükümet katsayı meselesini kaldırmak istediğinde katsayı meselesi mahkemeye verilmiş, Danıştay'a takılmıştı. iki bin dokuz yılında ancak çözüldü mesele. iki bin on yılında YÖK üniversitelere yolladığı bir genelgeyle başörtülü öğrencilerin dersten çıkarılması uygulamasına son verdi. Diyanet İşleri Yönetmeliğinde yapılan bir değişiklikle Kur'an kursları için yirmi sekiz Şubat'ta dayatılan yaş sınırlaması kaldırıldı. iki bin on bir. Kur'an kursuna gidecek çocuklar için karar velilere bırakıldı. Şubat iki bin on ikide şapka kanununa muhalefet ettiği gerekçesiyle idam edilen İskilipli Atıf Hoca'ya itibarı iade edildi. Ağustos iki bin on üçte ortaöğretim kurumlarında Kur'an-ı Kerim ve siyer dersleri seçmeli dersler olarak müfredata konuldu. iki bin on üçün Eylül ayında uygulamaya geçirilen demokratikleşme paketiyle kişilerin bireysel ibadetlerinin ve inanç gereklerinin engellenmesine yaptırım kararı alındı. Şapka kanununa ve harf kanununa muhalefete uygulanan cezai müeyyideler kaldırıldı. sekiz Ekim iki bin on üçte Kılık Kıyafet Kanunu'nda yapılan değişiklikle yıllardır kamuda uygulanan başörtüsü yasağı kaldırılmış oldu. otuz bir Ekim iki bin on üçte ilk kez dört tane kadın milletvekili başörtüsüyle Meclis Genel Kurulu'nda yer aldı. otuz bir Temmuz iki bin on dörtte yirmi sekiz Şubat'ta başörtülü oldukları için öğretmenlikten atılan bin on yedi öğretmenin ataması yapıldı. yedi Eylül iki bin on dörtte ortaokul ve liselerde başörtüsü yasağı kaldırıldı. Yapılan yönetmelik değişikliği ile ilkokul beşinci sınıftan itibaren dileyen öğrenci başörtüsü takabilecekti. Adana'nın Kozan ilçesinde kazandığı kompozisyon yarışması ödülünü alamayan, başörtüsü gerekçesiyle ödülü verilmeyen Tevhide Güneri'ye sekiz yıl sonra ödülü verildi. sekiz Ocak iki bin on altıda devlet memurlarına cuma namazı izni verildi. Emniyet hizmet sınıfındaki kadın polisler için yapılan yönetmelik değişikliğiyle başörtüsü takabilmelerinin önü açıldı. Dindar kadınlar üzerinde yapılan başörtüsü baskısı teker teker uygulamalarla ortadan kaldırıldı. Emniyette, yargıda, orduda dindar kadınların başörtüsüyle ilgili engeller kaldırıldı. Kadınlar diledikleri kurumda diledikleri şekilde başörtüsü kullanmaya başladılar. Ve dindarlar için atılan adımların zirvesi niteliğinde on Temmuz iki bin yirmide Danıştay onuncu Dairesi'nin aldığı kararla Ayasofya yeniden ibadete açıldı. yirmi dört Temmuz iki bin yirmide ise Ayasofya'da ilk cuma namazı kılınmış oldu. Son on sekiz yılda vesayetle, manşetlerle savaşılarak atılan demokratik adımların her biri için bir hafıza tazelemek zorunlu oldu bugünlerde. Bir diğer deyişle zorunlu din derslerine ihtiyacımız var. Toplum olarak konfora doğmadığımızı hatırlamalıyız. Biz bu demokratik hakları hazır bulmadık. Bize bunlar ikram edilmedi. Birileri bunlar için bizim adımıza, bizim için canlarını ortaya koydular. Dünya ile baş etmek zorunda kaldılar.